Talihsiz bir olay yaşadınız. Olayla ilgili sizden bir bilgilendirme, kamuoyunu aydınlatma açısından bir bilgi alabilir miyiz başkanım?
İşte 28 Aralık akşamı saat 22.25 22.20 civarında Ballıca köyünden, mahallemizden, benim orası köyüm zaten, Akhisar'a geliyordum. Evden ayrıldım. Zeytinyağlarımız vardı. Onları yerleştirmiştik. Evden ayrıldım. Evimizin az aşağısında bir benzinlik var. Oradan arabamı yakıt falan almıştım. O benzinliğe yaklaşık 1-1,5 kilometre ileride bizim Hamidiye Kavşağı, Telli Kavaklar olarak ismi olan bölgede bir el silah atışı duydum. O bir el silah atışını duyduktan sonra ben etrafta birileri ateş ediyor gibi düşündüm. Çünkü kendime saldırı olacağını düşünmüyordum. Etrafa bakındım. Yaklaşık 70-80'le gidiyordum. Ardından iki el daha silah sesi duydum. Bu iki el silah sesini duyunca bunlardan bir tanesi arabama isabet etti. Çok sert bir şekilde bir ses aldı içeriye. Bu sesi duyunca ben olay yerinden çok hızlı bir şekilde ayrıldım. Başımı eğdim aşağı. O şekilde ayrıldım. Yaklaşık bir 3-4 dakika sonra da 155'ten Zeytinova Karakolu'na bağlandım. Jandarmaya haber verdim. Jandarma komutanı ekiplere haber vereceğini, ardından bana ulaşacaklarını söylemişlerdi. Jandarmadan haber gelene kadar ben çok hızlı bir şekilde Akhisar'a geldiğim için Akhisar'a girmek üzereydim. Bana daha bir dönüş yapılmamıştı. Ben tekrar 155'i aradım. Bu defa polislere Akhisar İlçe Emniyeti'ne bağlanmak istedim. Bağlandım. Polise haber verdim. Polise haber verdim. Aynı anda da eve varmıştım zaten. Benim evim Akhisar'ın girişinde Reşat Bey'de. Eve varmıştım. Arabamdan indim. Arabamdan indim, hemen evime çıktım. Yukarıya çıktım. Aradan bir 10-15 dakika sonra ben tekrar aşağı indim. Polisler geldi. Orada bir incelemede bulundular. Tekrar biz jandarma dönüş yaptı. Beni çağırdılar. Ben olay yerine gittim. O Hamidiye Kavşağı'na. Orada incelemelerde bulundular. Konuyla ilgili Jandarma bölgesi olduğu için jandarma araştırma yapıyor. İnşallah failler bulunacak. Buna benzer bir olay da aynı saatlerde, aynı seyir halinde ilerleyen bir aracı İzmir Gelecek Partisi İl Başkanı aynı olay gerçekleşmiş bugün. Onun haberini aldım. İl Başkanı'na çok geçmiş olsun. İnşallah failler en yakın zamanda bulunur. Gereken ceza verilir.
Peki. Çok geçmiş olsun diyoruz biz de.
Sağ olun, sağ olun.